Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Kardeş ülkeye demek istiyorum. Evet. Azerbaycan'a sevgiler diyelim. Buradan Rotal Medya ve evet. Medya olarak. Bugün yılın en iyileri ödüllendi. Siz de ödül aldınız. Evet, Öncelikle duygularınızı almak isterim. Valla e, ilk önce kardeş ülkede olmağımdan çok mutluluk duyuram. İkinci bu yılın ödülü, yılın hekimi ödülü almak bu da benim için ikinci bir mutluluk. Azerbaycan'dan sizlere çoklu salamlar getirdik. Kardeş ölçüde hiç, özümüzü hiç yabancı hissetmedik. Evet ve e, 2022 yılı gönderdi, getdi. 2023'de bütün Türk dünyasına mutluluk, sevinç, huzur ve bir hekim olarak herkese sağlıklı gelecek arzu edirəm. Ne hoş biz ki buradayız. Peki efendim, şöyle devam edeyim. Yıllık ödülle kapatıyorsunuz. Peki 2023 yılındaki projeleriniz neler olacak? Biraz e, kırmızı alıyoruz, açıklama bekliyorum. Kısa da olsa. Bizim hedefimiz, e, benim çalıştığım arkadaşlar, Nurane Hospital Tip Merkezi, bizim hedefimiz her zaman İlk hedefimiz insanların sağlığına hizmet. İkinci hedefimiz de daima zirvelerde olmağıdır. Yani bu son bulmaz. İnşallah ki devamı gelir. Allah'ın izniyle çalışarız ki başarılarımız daha da çok olsun. Umarım Luna Media ve Ratar Media size uğur getirir 2023. İnşallah, inşallah, inşallah sağlık olsun. Emeği kesin herkese teşekkür ederim. Ne yaxşı ki varsınız, ne yaxşı ki davet ettiniz, biz de iştirak ettik. Biz şahat olduk efendim, teşekkür, teşekkür ederim. sağ olun.